Sizlere aktarmıştık, hatırlayacaksınız. Peki marketlerde en düşük Ramazan kolisi ne kadara doluyor? İşte efendim yanıtı.
Ramazana sayılı gün kaldı. İhtiyaç sahiplerine ulaştırılmak üzere kolilerse hazırlandı, marketlerde yerini aldı.
Ramazan kolilerinin fiyatı marketten markete ve içinde bulunan ürünlerin sayısına, gramajına göre değişiklik gösteriyor. Örneğin önümüzde 11 kalemden oluşan bir Ramazan kolisi bulunuyor. İçinde makarna, un, şeker ve pirinç gibi temel ihtiyaç maddeleri var ve bu kolinin fiyatı 399 lira. Eğer bu koliye sıvı yağ ve çay da eklersek fiyatı 499 liraya çıkıyor.
Kolinin içindeki ürün çeşitliliği arttıkça fiyat 1000 liraya kadar çıkabiliyor.
Makarna var, kırmızı mercimek var, toz şeker var, un var, zeytin var. Fazla fazla değil yani 1 kilo tuz, pirinç, bulgur. 400 lira. Buna bir sıvı yağ, bir de çay eklediğimizde bu çay ki yarım kiloluk bir çay 500 lira fiyattan aşağı Ramazan kolisi yok.
Aman dikkat! Ramazan ayını fırsata dönüştürmeye çalışanlar da var. Uzmanlar bu nedenle Ramazan kolisi alacak olan vatandaşlara önemli uyarılarda bulundu.
Bazı fırsatçılar bu Ramazan kolisinde de vurgun peşindeler. Elde kalmış kurtlu bakliyat, bozuk veya son tüketim tarihi geçmiş zeytin, küflenmiş ürünler, salçalar, bunları kolilere koyabiliyorlar ve en kötüsü bunları bağış olarak alan kişi de utanıyor. Yani bana bağış verdi, ben bu adama nasıl şikayet edeyim şimdi verdiği ürünü diye elinde fiş faturada olmadığından hakkını arayamıyor.
Hatta tarihleri üzerinde oynama bile yapanlar var yani. Vatandaş özellikle ürünü açıp birkaç kolye açıp tarihlerine bakması lazım. Kontrol etmesi lazım.
Satın alınacak olan kumanyaların dağıtılmadan önce özellikle kontrol edilmesi öneriliyor.
Burada Ramazan kolisi dağıtanların üzerine düşen bir sorumluluk var. Hiç değilse 100 kolimi aldı, 50 kolimi aldı, 300 kolimi aldı, 3 koli, 5 koli açıp örnekleme yöntemiyle kontrol etsin. Ben böyle bir zeytin kutusunu açtım, baktım geçmişte içinde küf doluydu. Ve derhal onu aldığım yere müracaat ettim. Tanınmış da bir markaydı. Tanınmış bir satıcıydı, marketti. Onların değişimini sağladım.